Fransızcanın gerçekten bazı çok saçmalıkları var. Hani normal sayılar değil bunlar. Boyumun kısa olması beni şu an çok zorluyor. Evet, anketlerden gelen bir karar var. Biz biyolojide coğrafya görüyoruz. Sanki fizikte de kimya görüyoruz gibi geldi ama zaten aylar aylar, yıllar yıllar sonra sonunda gittim. İlk defa çalışıyorum ve sınavlar iptal edilmiyor. Uzatmayayım çünkü çok konuşuyorum. Benim bu videoda çenem çok düştü. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir ders çalışma günlüğü çekiyorum. Biliyorum kanala uzun zamandır bir ders çalışma günlüğü yüklemiyordum. Çünkü böyle artık sanki videolar sıradanlaştı, aynı olmaya başladı gibi hissetmiştim. O yüzden hani basit olmasın diye videolar çekmiyordum ders çalışma günlüğü. Ama çok yoğun ders çalışacağım bir haftaya giriyorum. Sınav haftam yaklaştı. Hatta geldi sayılır yani. Önde 2 hafta falan var sınavlara kalan. Gerçi daha tam olarak sınav takvimimiz kesinleşmedi ama 2 hafta içinde olacağını düşünüyoruz. O yüzden ben de artık bir zahmet sınavlara çalışmaya başladım. Başlıyorum ve sizinle de paylaşmak istedim çünkü gerçekten çok fazla ders çalışacağımı düşünüyorum. Fakat bu ders çalışma günlüğünün değişik bir yönü olacak. Benim hangi ders çalışacağımı siz belirliyor olacaksınız. Çünkü ben Instagram üzerinden size soracağım. Anket yapacağım her ders çalışmaya başlamadan önce. Sizce hangi ders çalışmalıyım diye yazıp bir anket yapacağım. Ve sizin 10 dakika içinde verdiğiniz cevaba göre de o dersi çalışıyor olacağım. Yani aslında bu videonun sahibi sizsiniz. Ben biraz daha misafir gibiyim bu videoda. Ayrıca Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Çünkü biliyorsunuz benim Instagram hesabım kapatıldı. Daha sonra yeni bir hesap açmak zorunda kaldım şu an. Onu da @ilaydacavdar sonu 2R ile bir yere yazarım zaten. Takip etmeyi lütfen unutmayın. Çünkü orayı da tekrar büyütmeye çalışıyorum ve artık biraz daha blog tarzında kullanmaya başladım. Hem de bu şekilde belki sizi de bazı durumlarda videolara dahil edebilirim. Bu video aslında hepimizin videosu oluyor o yüzden. Bu kısmı çok uzatmak istemiyorum çünkü ders çalışmam lazım acilen. İsterseniz hemen story'yi paylaşalım. Edebiyat mı, matematik mi çalışayım diye soracağım size. Hemen story'yi paylaşalım ve başlayalım ders çalışmaya. Şu şekilde 10 dakika içinde cevaplarınızı bekliyor olacağım. Size şu an seslenmemin aslında hiç faydası olmuyor ama lütfen, lütfen matematik seçmiş olun. Gelecekteki ben bunu biliyor olacak bu videoyu yayınladığımda ama lütfen matematik seçmiş olun. Evet, gördüğünüz gibi saat 15.10 ve %63 ile matematik kazanmış. Teşekkür ederim bana matematikle başlattığınız için. Demek ki beni tanımışsınız artık. Hemen matematik çalışmaya başlıyorum.
Hi guys, it's story time!
Matematikte aslında biz şu an daha çok böyle terim çalıştığımız için çok da işlem görmeyeceksiniz. Ama şuna bakar mısınız? Croissant. Croissant normalde kruvasan demek ama aynı zamanda ne demekmiş? Artarak ilerleyen sıra demekmiş. Çok saçma değil mi? Evet, böyle arada isyanlarımı göreceksiniz çünkü Fransızcanın gerçekten bazı çok saçmalıkları var diyorum ve devam ediyorum. 29 dakika matematik çalıştım. Matematik aslında benim sevdiğim tarzda bir matematik değil çünkü ya tabii ki edebiyattan daha çok seviyorum ama hani işlemlerle uğraşmıyoruz, rakamlar çok fazla yok, sadece terim öğreniyoruz genellikle. O yüzden çok da aşırı zevk aldığım söylenemez ama yine de zevkliydi tabii ki edebiyata göre. Şimdi tabii ki ne vakti? Size sorma vakti, ne çalışmalıyım diye. Kahvemi de aldım. Çünkü biliyorum yorumlar gelecekti. İlayda kahve içmiyor musun diye. Evet, içiyorum. Sıradaki seçeneklerim neler? Ya edebiyat çalışacağım ya da fizik çalışacağım. Fizik de Fransızca bu arada. O yüzden bilmiyorum. Belki edebiyat çalışmayı tercih edebilirim. Fizikte de zorlanıyorum çünkü. Şöyle hazırladım story'yi. Hemen paylaşıyorum. Saat şu an 16.10. Ben 16.20'de bakacağım ve hangi dersi seçtiğinize karar vereceğim. Ona göre de ders çalışacağım. Gördüğünüz gibi bu sefer edebiyat önde geldi. Edebiyat çalışacağım demek ki. Sonuçta karar sizin. Ben sadece uyuyorum. Hemen başlıyorum edebiyata da. Edebiyat aslında gözümü çok korkutuyordu ama bitti. En son 29'da başlatmıştım. Demek ki 35 dakika civarında edebiyat çalıştım. Ki gayet iyi çünkü son 4 günümü falan tamamen edebiyat notu çıkararak geçirdim. Bugün o bir notlara baktım, bir de birkaç tane soru çözümü izledim YouTube'dan. O yüzden bence edebiyat için iyi gidiyorum. Yani edebiyat sevmiyorum dedim ama aslında zevk de aldım. Teşekkür ederim bana edebiyat çözdürdüğünüz için. Şimdi biraz ders çalışmaya ara vereceğim. Saat kaç olmuş? 5 civarında şu an. Yemekten sonra devam ederim diye düşünüyorum. Ama story'yi şimdiden atacağım. Daha uzun soluklu ve daha gerçekçi bir anket olur diye düşündüm. Ve şey yapacağım. Benim kargom geldi. Odama böyle sarmaşıklar sipariş etmiştim. Onu açacağım ve odamı süsleyeceğim. Genel olarak o şekilde yani. Sıradaki yani de yemek yedikten sonraki çalışma ihtimalim olan şeyler fizik, fizik, fizik ve biyoloji. Şimdi onları soracağım. İkisi de Fransızca gördüğüm dersler. Fransızca terim açısından biraz sıkıntı yaratıyor ama zaten onun için çalışıyoruz. Niçin çalışıyoruz değil mi? Hemen şey yapıyorum. Niye ikide bir elimi çıplatıyorum ki ben?
Ay, tik olmuş böyle. Paylaştım. Yaklaşık cevap vermek için 2 saatiniz olmuş oluyor. 2 saat sonra cevaplara bakacağız. Umarım ne çıkar demiyorum. İkisini de eşit derecede sevdiğim için bu benim için çok da önemli değil açıkçası. Şimdi heyecanlı olduğum bölüm, odama şeyler asacağım. Sarmaşıklar asacağım. Bunlar hep böyle Pinterest'te falan karşıma çıkıyordu. Çok da hoşuma gidiyordu. Odaları çok güzelleştiriyor bence. Onu da hemen size göstereyim. Şimdi kargom elimde. Onu açacağım. Onu şu şekilde şöyle köşeye yerleştirmeyi düşündüğüm için önce bu aynalı dolabı çekmem lazım. Belki bu aynalı dolap da buradan gidebilir diye düşünüyoruz. Burayı böyle bir video köşesi yaratmayı düşünüyorum. Çok böyle güzel bir sandalye buldum. Onu da daha sipariş etmedim ama sipariş edince güzel olacak. Onu da sizinle paylaşırım ama bu videonun içine gelmez büyük ihtimalle. Neyse. Ben şunu çekeyim bir. Hani böyle yapıyorlar ya, bir saniye. Şöyle yukarıdan aşağı sarkıtıyorlar ya. İşte bunlardan bahsediyorum. Bence çok güzel olacak. Ay çok kötü kokuyor. Umarım bütün oda hayatım boyunca bunlar bu şekilde kokmaz. Boyumun kısa olması beni şu an çok zorluyor. Burası bu şekilde oldu. Bence bayağı güzel oldu ya. Ben bu kadar güzel beklemiyordum. Hatta şunu da şöyle çekersem. Şimdilik böyle de güzel. Ama buraya böyle bir koltuk geldiğinde çok daha güzel olacak diye düşünüyorum. Arka plan böyle videolar çekmek için çok hoş olur diyorum ve burayı çok uzatmadan bir ara veriyorum. Şimdi saat 7'de tekrar görüşmek üzere. Söylediğim gibi 7'de de attığım story'e bakmış olacağım ve ona göre ne çalışacağıma karar vereceğim. Şimdilik görüşürüz.
2 hours later.
Evet, saat 7'ye geldi. Ben de az önce anketlerimi kontrol ettim. Ve biyoloji çok büyük bir fark atmış gerçekten. 2 katı falan civarındaydı. 67'ye 33 civarında falan da en son. Sizin kararınıza uymak zorundayım ve biyolojiyle başlıyorum. En son 1 saat 4 dakikada bırakmışım. Hedefim 1 saat 40 dakika veya 1 saat 50 dakika civarında çalışmak biyolojiyle beraber. Daha sonra üzerine bir de fizik çalışacağım tabii ki. Yani bugün herhalde 2.30'da falan bitiririm diye düşünüyorum. 2,5 saatte toplam. Onun dışında ekleyeceğim şey, biyolojiyi biz Fransızca görüyoruz. Biyolojide gördüğümüz konular aslında kolay. Yani Türkçeleri kolay daha doğrusu. Ama Fransızca terimlere girince biraz karışıyor. O yüzden güzel çalışmak gerekiyor. Ezbere dayalı biraz biyoloji. Yaparım diye düşünüyorum ama yani bir 40 dakikada herhalde ilk üniteyi, biz ilk chapitre diyoruz onlara, İlk üniteyi bitirmiş olurum diye düşünüyorum. Hadi hemen başlayalım.
Şu ana kadar ilk kısım çok güzel gidiyor ama her biyoloji çalışımda aklıma takılan bir şey var. Biz biyolojide coğrafya görüyoruz. Neden bilmiyorum, anlamıyorum da. Yani şöyle, biyoloji dersi, başlık falan biyoloji, biyoloji birinci ünite yazıyor. Ama içine girdiğimizde coğrafya gibi bilgiler var. Dağları görüyoruz, ırmakları görüyoruz. Ben anlamıyorum ya da anlamadım yani. Evet, biyoloji çalışmayı da bitirdim. Yanlışlıkla şöyle bir şey yapmış bulundum. Bu kronometreyi başlatmaya çalışırken sıfırladım. O yüzden sıfırdan hani 1 saat 4 dakikanın üzerine bir de 39 dakika çalışmış oldum. Yani 39 dakika biyoloji çalıştım. Toplam kaç oluyor? 39, 4 daha 53, 1.53, 1 saat 53 dakika şu ana kadar toplam sürem. Şeyi fark ettim, story atmak için telefonu elime almıştım ki atamayacağım. Çünkü zaten çalışmam gereken sadece fizik kaldı. O yüzden her gün son dersi story atmadan yapacağım. Ama fizik çalışmaya gitmeden önce ne oldu biliyor musunuz? Ben aylar aylar, yıllar yıllar sonra sonunda gittim, yıllığımı aldım. Ortaokul yıllığımı. Yani geçen sene bu zamanlar yazmıştık, bitirmiştik çoktan ama ben ne zaman alıyorum? Bu aylarda. Size bir yıllığımı göstermek istiyorum ama bulabilirsem. Ben zaten biliyorsunuz Küçük Prens Ortaokulu'ndan mezunum. Yıllığın şu ön kısmı çok güzel. Hepimizin isimlerini yazmışlar. Böyle tek tek. Çok hoşuma gitti. Çok tatlış olmuş. Onun dışında böyle benim kendi resmim. Bu resmi seviyorum. Bugün bayağı şeyi var. Böyle olaylı bir gündü ama sonuç olarak resim güzel çıkmış yani. O yüzden sıkıntı yok bence. Şöyle şu şekilde. Herkes çok tatlı şeyler yazmış. Burada tek tek okumayacağım da. <laughs> Tek komik yanı insanlara bakıyorum. Herkes herkese şey yazmış. Umarım istediğin liseyi kazanırsın. Çok iyi kalpli birisin. Tabii başka yazacak bir şey de yok ama genel olarak hepsi o şekildeydi yani. Neyse, İlayda ile dedikodu vakti bittiğine göre sırada fizik çalışmak var değil mi? Evet, mecbur. Araya da gidemedim size yıllık yorumlayacağım diye. Ama olsun, değer. Şimdi fizik çalışacağım. Fizik çalışmayı da bitirdim. Ama aklımı karıştıran bir konu daha var. Ben dedim ya hani biz sanki biyolojide coğrafya görüyoruz diye. Sanki fizikte de kimya görüyoruz gibi geldi ama zaten fizik ve kimya biraz yakın olduğu için birbirine. O yüzden bence sıkıntı yok.
Konuları anladım sayılır. Biraz zor fizik ama anlıyorum gibi. Daha gerçi anlıyorum gibi. Çünkü daha etkinliklere geçmedim hiçbir sayısal derste. Hepsinde konu tekrarı yaptım. Bir de etkinlikleri var bunların tabii. Onları da göreceğiz asıl. Umarım bu videoyu şu ana kadar eğleniyorsunuzdur. Çünkü beni siz yönetiyorsunuz aslında. Ben bugün hiçbir şeye karar vermedim. Siz tamamen her şey sizdeydi. Bence güzel yönettiniz beni. Toplam 2,5 saat çalışmış oldum. Kronometreler böyle gösteriyor. Hadi bugünlük bu kısmı kapatalım ve yarın yine sizin yönettiğiniz bir güne uyanalım diyorum ve şimdilik görüşürüz. Herkese merhaba. Bu videoyu en son Perşembe günü kapatmıştım ama bugün günlerden cumartesi. Cuma günü çok fazla böyle videoya koyacak bir şey yapamadım. O yüzden çekemedim de. Hani videonun süresini boşu boşuna yememek için çekmemeyi tercih ettim. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Sınav takvimimiz açıklandı bu arada. Yani kesinleşti gibi artık sınavların olacağı. İlk defa çalışıyorum ve sınavlar iptal edilmiyor. Güzel bir şey bu. Çünkü hep boş boş çalışıyordum. Bir daha iptal ediliyordu sınavlar. O yüzden hoş olmuyordu. Bu sefer 8 Mart'ta başlıyor sınavlarımız. Yani önümde yaklaşık 2 hafta civarında var. Aynen. Sınav takvimimiz rahat olmuş aslında. Çünkü sınavlar arasında böyle uzun süreler bırakmışlar. O yüzden çalışabileceğim daha fazla vakit var. Ben bu arada story'mi attım. Sabah story'mi. Biyoloji mi çalışayım, matematik mi çalışayım diye sordum size. 10 dakika sonra görüşürüz. Anket sonuçları geldi. Yine matematik çıktı. Şunu fark ettim. Bence ben ne koyarsam koyayım içinde matematik olduğu sürece siz matematik seçeceksiniz. Demek ki beni tanıyorsunuz. Bu güzel bir şey. Geçen gün yaptığım şeyleri hatırlıyorsunuzdur. Konu özeti çıkarmıştım matematikten. Şimdi o konu özetinin devamında böyle şeyler vardı. Sorular vardı, etkinlikler. Onları yapacağım. Ben matematik 44 dakika çalıştım. Öyle saçma bir şey var ki Fransızca'da. Hani ben matematiği normalde çok seviyorum biliyorsunuz ama şu an gördüğüm şeyler böyle en temelden olduğu için hani sayılar nasıl okunur, nasıl yazılır falan onlardan başlamış oldum. Onların etkinliklerini çözüyordum. Hani normal sayılar değil bunlar. Mesela Fransızlar 90 demiyorlar. 4 çarpı 20 artı 10 falan diyorlar. 70 demiyorlar. 60 artı 10 diyorlar. Bir de kafalarına göre böyle bazı yerlere tire koyuyorlar. Bazı yerlere ve bağlacı koyuyorlar. Bu da insanı çok zorluyor. O yüzden hani ben yıllardır Fransızca görüyorum ama hala sayılardan hiçbir zaman emin olamıyorum, öyle diyeyim. O yüzden tekrar çalışmaya başladım. Sırada yine story atma kısmı var. Ya biyoloji çalışırım büyük ihtimalle ya da fizik çalışabilirim. İkisinden biri. Evet, anketlerden gelen bir karar var. Biyoloji çalışmamı istemişsiniz. Ben de o zaman biyoloji çalışacağım. Yapacak bir şey yok. İlk sınavım şey olacak. Biyoloji, matematik ve fiziğin ortak sınavı olacak. Bir de aynı gün edebiyat sınavım olacak. O yüzden ilk önce onları halletmem mantıklı. Benim adıma güzel kararlar veriyorsunuz. Hemen başlayalım biyoloji çalışmaya.
Biyolojiyi de bitirdim. Beni bu ders çalışma günlüğünde en çok zorlayan şey kaynak eksikliği oldu. Çünkü hazırlık senesinde, yani hem hazırlık senesindeyiz hem de Fransızca görüyoruz. O yüzden hiçbir kaynak yok elimizde. Sadece okulun verdiği kaynak, hani okulun öğretmenlerin hazırladığı ders notlarından çalışabiliyorum. Beni çok zorluyor. Yani 8. sınıftayken en azından ne çalışacağımı biliyordum. Nereden çalışacağımı biliyordum. Yani hazırlığa geçince böyle şey oldu. Ne çözeceğim, hani çözebilecek bir şey yok elimde. O beni çok zorluyor. YouTube'a giriyorum. YouTube'da konu anlatımı bile yok. O şey o kadar vahim durum yani. Hemen derse geçmeyeceğim çünkü yoruldum. Ne kadar oldu? 1 saat 24 dakika olmuş. O yüzden kendimde ara verme potansiyeli görüyorum. Ara vereceğim. Hemen görüşürüz. Şimdi kamerayı kapatıyorum. Tam araya girmiştim ki. Ne oldu biliyor musunuz? WhatsApp grubumuza haber geldi. Okul gazetesi çıkıyormuş ve bizden yazı yazmamızı istiyorlarmış. Arasından seçilecekmiş. Yani daha doğrusu isteyenler yazı yazabilirmiş. Ben de kendimi hep sayısalcıyım, sözlerden nefret ediyorum diye tanıtsam da aslında geçmişte birkaç tane böyle yazı denemem, hatta başarılı yazı denemem olmuştu. O yüzden katılabilirim diye düşünüyorum. Hem de zevkli olur okul gazetesine çıkmak. Hazır araya girmişken kafamı dağıtacak bir şeyler arıyordum. Biraz deneme, makale veya şiir konusunda bir şey yazmam gerekiyormuş. Onu halledeceğim. O şekilde yani çok da diyecek bir şeyim yok bu konu hakkında. Hemen başlıyorum yazı yazmaya. Umarım güzel şeyler çıkar. Umarım paslanmamışımdır yazı yazma konusunda. Ben yemeğimi yedim. Saat şu an 7.30 civarında. En son kronometremi 1 saat 24 dakikada bırakmıştım. Onun üzerine çalışacağım şimdi. Biliyorsunuz son ders çalıştığım şeyleri soru atmıyorum. Çünkü zaten tek çalışabileceğim bir şey var. Size ya edebiyat ya da edebiyat diye sormama gerek yok diye düşünüyorum. Edebiyat çalışacağım çünkü edebiyatta benim ne kadar zorlandığımı biliyorsunuz. Konuların hepsini bitirmiştim, konu özeti çıkarmayı. Ama soru açısından eksiğim vardı çünkü elimde kaynak yoktu. Ama şöyle iki tane 9. sınıf kaynağı sipariş etmiştim. Onlar geldiği için artık biraz da soru çözebilirim. Ben hazırlık senesindeyim. Aslında 9. sınıf kaynağı kullanmamam gerek mantıken ama içindeki çoğu konu ortak olduğu için, yani çoğu konu değil ama içinde benzer konular da var. O yüzden onları çözmek için şimdiden aldım. Seneye de kullanırım herhalde kitapların devamını. Bir de bir tane daha kaynak sipariş etmiştim. O da tamamen dil bilgisine aitti. Oradan da ses bilgisi çözmem gerekiyordu ama o daha gelmediği için bu videonun içinde büyük ihtimalle olmayacak diyorum ve lafı da çok uzatmayayım çünkü çok konuşuyorum. Benim bu videoda çenem çok düştü.
Hemen isterseniz soru çözmeye başlayalım. 1 saat 24 dakikada bırakmıştım dediğim gibi. Süreyi yakalamak için hedefim yani 2,5'u aşmak aslında 2,5 saati. Bayağı bir edebiyat çalışmam lazım çünkü hani 1 saat falan eklemem lazım üzerine. O yüzden bayağı bir edebiyat çalışacağız bugün. Evet, lafı yine çok uzattım. Hemen başlıyorum. Sonunda edebiyat çalışmayı da bitirdim ve artık bugünkü ders çalışmamın da sonuna gelmiş oldum. Toplam 2 saat 20 dakika çalıştım. Bence güzel, yani güzel bir rakam oldu. Çünkü çok da verimli geçtiğini düşünüyorum. Hiç uzun zamandır bu kadar verimli çalışmıyordum. Hatta uzun zamandır bu kadar çalışmıyordum galiba. Çünkü hani hazırlık senesinde çok da fazla ders çalıştığımız söylenemez. O yüzden sınavlar gelince biraz yoğunlaştı program. Ama günü verimli geçirmek güzel hissettiriyor. Umarım bu şekilde çalışarak sınavlardan da yüksek bir not alacağım. Teşekkür ederim beni çalıştırdığınız için. Bence çok güzel seçimler yaptınız. Ne çalışmam gerektiğine çok güzel karar verdiniz diye düşünüyorum. Buradan da tekrar teşekkür ediyorum. Ve bir kere daha hatırlatayım. Lütfen Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bu tarz videolar arada gelebilir. Videoları size dahil etmek çok hoş oldu bence. O zaman size görüşürüz diyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.